Merhaba.
Video çekmeyi unutmuş.
Evet, harbiden unuttum.
Kanalın şifresini hatırladık.
Ne? Bir hafta oldu sanırım çekmeyeli. Dış ses yoğundu. Benim de ne bileyim çekesim gelmedi. O yüzden böyle bir hafta şey gibi oldu. Bugün makarna yapıyoruz. Şimdi böyle hep kolay tarifler falan yaptım. Hani başta demiştim böyle şekil şukul şeyler yapacağım. Diyeceksiniz anne lan şekil şukul şeyler nerede? Böyle salak salak yok kahve yok kektir, börektir. Saçma sapan şeyler yapıyorsun. Şekil şukul şeylere de girerim. Domates soslu makarna yapacağım ama tabii ki makarnasını da kendim yapacağım ve domates sosu öyle çok
Domatesini de kendi yapacak.
<laughs> domatesini de bahçemizden topladım. Sosu da öyle dandik bir sos falan değil, böyle şekil şukul bir sos. Çok şekil şukul dedim bu bölüm ama neyse, unutmuşum video çekmeyi o yüzden.
Ama kolay.
Bu klasik makarna tarifi olacak. Hani bundan sonra yapacağım makarna tariflerinde yine aynı tarifi kullanacağım büyük ihtimalle. Zaten farklı bir şey yaptığımda söylerim. Burada 300 gram un var. 3 yumurta var. Ve 3-4 gram da tuz var. Normalde klasik makarna tarifinde 100 gram una bir yumurta diyorlar. Ya ben de öyle yapıyordum genelde. Ama
Yumurta var, yumurta var.
evet. <laughs> Ulan bak hiç konuşmadık video öncesinde, resmen aklımı okuyorsun. Yumurta var, yumurta var. Her yumurta eşit büyük. <laughs>
Bence video çekmediysen konuşmayı unutmuşsun.
Her yumurta eşit büyüklükte olmadığı için ve genelde İtalyan tariflerindekiler böyle large large egg'ler olduğu için, yumurtalar <laughs> olduğu için gramaj tam uymuyor.
Altyazı koyarız buraya.
Aynen. O yüzden daha uygulanabilir bir tarif vereceğim. Burada 300 gram un var. Burada 3 yumurta var. Yumurtalar 185 gram etmediği için 180 yas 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 gale.
Yas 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 kale.
185 grama tamamlamak için su ekledim. Yani 300 gram un, 185 gram sıvı malzeme var.
Bağlayıcı.
Evet. O yüzden bu vejetaryen bir tarif olacak. Eğer vegansanız yumurta yerine sadece 185 gram su kullanarak tamamen vegan bir tarif yapabilirsiniz.
Hadi artık yapmaya başla, yoksa 2,5 saat sürecek bu video.
Dur ya, keseriz zaten. Unu zaten elemiştim. Her zamanki gibi eleyin. Şöyle tezgahın kuru olması önemli. Ya gerçekten bir 5 dakika kuruladım. Şahit.
Evet.
Aa, abiye sor.
Hamur baklavalık aradık ama bulamadık.
Aa evet, hamur değil. Baklavalık.
Hamur değil, un.
Ha, bir de ama bundan bahsetmeyi unuttum. Bayağı öküz gibi girmişim. Normalde İtalyanlar double zero ya da double O un kullanıyorlar. Bu aşırı ince çekilmiş un. Yani bizim normal undan daha ince. Onun muadili olabilecek Türkiye'de baklavalık un var. Ama baklavalık un bulamadık korona yüzünden.
Çünkü karantina.
Hatta korona yüzünden bulduğumuz patlıcanın şekline bakın. Ay ıslandı buralar biraz.
Su koyacaksın zaten.
<laughs> Yani bulabildiğimiz <laughs> en iyi patlıcan bu. İğrenç esprilerinizi yorumlarda yaparsınız.
Daha iğrençleri vardı bu arada. Evet, markete ben gittim.
İğrenç deme ya. Nimeti iğrenç deme.
Oo, <laughs> din duyarı.
<laughs> Ramazan vibes.
Müslümanlar kanalı beğensin.
Evet. Önce onu şöyle. Umarım tam ortalayabilmişimdir. Olmasa da. Şöyle yapıp ortadan vurup ortada bir krater oluşturuyoruz.
Şuraya Nusret kafası koy onu yaptığın hamur.
Tuzu yumurtaya ekliyorum. Oha.
3-4 gram olduğu için <laughs> dökülmüyor bile içine.
Nemli miymiş? O yüzden çırpacağım. Sonra buraya ekleyeceğim. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey un duvarının sağlam olması. Çünkü yumurta bir yerden sızarsa onu toparlamak çok zor oluyor. O yüzden güzel yapılması lazım. Umarım güzel yapmışımdır.
Küçükken kumdan kale yapanlar aşağıya yorum atsın.
Evet. Şimdi evet, güzel oldu. Bunu yavaş yavaş kenarlardan un alarak,
En son kendi önünden al bak. En ince orası çünkü.
evet, onu fark ettim. Bununla birleştireceğiz.
Bir noktadan sonra zaten sıvılığını kaybedecek yani.
Evet. Bulaşmayacak hale gelince ele geçeceğiz. Hani çünkü hamurla uğraşınca el çok batıyor. Yapış yapış oluyor. Hani çok parça birikiyor. Ama yeterince çatalla bunu karıştırırsanız
Makarnayı şekil olarak nasıl düşünüyorsun?
Tagliatelle. Aynen. Yani ince şerit gibi. Sonuçta makarna.
Spagettinin bir kalını gibi bir şey olacak yani.
Hayır, spagetti yuvarlak, bu yassı. Don lastiği.
Ha.
Kurdele. Tamam. Çünkü makarna makinem yok ve spagetti kesemem. Aslında spagetti yapmak için bir teknik düşünüyorum. Noodle yapar gibi. Onu belki deneyeceğim de daha kendim denemedim. Videoda denemem.
Makarna makinesi markaları bize ürünü göndermek isterse çok mutlu oluruz.
Göndermeyin, ben çünkü elde yaparım. Siz gönderseniz bile ben o makineyi kullanmam.
Ben kullandırtırırım, merak etmeyin, siz gönderin. Sen neyi elde yaparım dedim bu arada? Kesme işi mi?
Kesme, açma. Makarna makinesi açıyor da.
Kesmesini sen. Olsun oğlum işte. İşi kolaylaştırmak için teknolojik alet ya.
Kesmesini de. Ya ulan hazır makarna <laughs> çıkarayım onu da yapayım hani.
Yani kötü olursa onu
Bak şuradan akıyor. Aktı. Fuck. Evet. Şu an sıçmış bulunmaktayız.
Yapmamamız <laughs> gereken şeyi yaptık ve işin kötüsü sen elini daha geç koyduğun takdirde o lavaboya kadar gidecek.
Evet. Evet. Neyse. Ya halledilir. Zaten buranın hepsini kullanacağız. Sadece şöyle bir şey yapacağım.
<laughs> Çekmeceye açacaksın, yumurta çekmeceye dökülsün. <laughs>
Evet. Bunu zaten kullanacaktım. Şimdiden şöyle. Normalde zaten bu aşamayı yapacaktık ama biraz duvar yıkılınca erken yapmak zorunda kaldık. Normalde tezgahta yapmaya alışık değilim. Gözlemeci teyze şeyim var tahtadan, onu da yapıyorum da. Bayağıdır makarna yapmıyorum, bir de elim şey olmuş, soğumuş.
Bayağıdır hiçbir şey yapmıyormuşsun, konuşamıyorsun. <laughs>
Yoğurma tekniğini de şöyle göstereyim.
Çiğ köfte yoğurur gibi.
Evet. Yani çiğ köfteyi de böyle yoğursun. Yani çiğ köfte çekersen böyle yoğuracağım.
Etli çiğ köfte çekelim bu arada ya.
Aynen. Çekeriz. Şimdi şöyle çevirdik. Geriye doğru katlayıp avuç içiyle bastırıyoruz. Sonra biraz daha çevirip böyle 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 çok güzel bir hamur olana kadar yoğuracağız. Yani biraz teknik konuşayım da bir şey biliyor sansınlar. Şimdi makarna hamurunun elastik olması lazım. Yani böyle çektiğinde uzayacak ama kopmayacak. Hani biraz da güçlü olması lazım. Bunu gluten sağlıyor. Glutenin de oluşması için gluten yapısının gluten ya dinlenmesi gerekiyor ya da çok iyi yoğrulması gerekiyor. İkisini de yapacağız. Yani bunu bayağı uzun böyle bir 10-15 dakika yoğuracağız. Sonra bir yarım saatte dolapta dinlendireceğiz. Yani bir gün falan dinlendirirseniz çok güzel bir hamur elde edersiniz.
Sen yoğurman devam ederken o zaman ben senin takipçilerinden bir konuda destek isteyeceğim.
Destekleyin beni.
Kedi sahiplenme konusunda Tarık Berk'i ikna etmek için yorumlarınızı bekliyoruz. Takipçilerden ve izleyenlerden de kedinin evde kabloları kemirip kemirmeyeceğine dair bir anket açacağız. Cevaplarınızı o ankete bekliyoruz. Kabloların kemirileceğini iddia ediyor bazıları.
Kemirir yavru. Yapamam yani.
Bir de yavru hazır bulmuşuz. Buradan Oğuzcan'a da selamlarımızı gönderiyoruz izliyorsa bu videoyu.
Rezervasyonu yaptırdım ben gerçi sahiplenme konusunda da işte 2-3 hafta hayvanın anne sütünden kesilmesi gerekiyormuş.
Kafa attım bak. Böyle sağda solda minik hamur topçukları oluşabiliyor. Bunları hamura katmamaya çalışacağız. Çünkü bu hani hamur kıvamını almaya başladıktan sonra siz onu içine kattığınızda o topak dağılmayacak ve içinde kalacak. Yani bir yerden sonra fazladan o yani hamurun kendi dışarı attığı hamuru unu tekrar ona sokamayız. Gördüğün güzel bir kıvam almaya başladı. Hani artık ele yapışmıyor. Ama bunu iyice yoğurmamız gerekiyor.
Şimdi bunu dinlendirirken sebzeleri atacaksın sos için.
Evet.
Tabi bu sadece bu sosa özel bir makarna değil sonuçta. Bir tarif değil. Bu aslında sosun belirlediği bir yemek şu anda.
Aynen. Evet.
Ne koyacaksın içine?
Şimdi 3 çeşit domates. Neden 3 çeşit? Birincisi çeri domates. Çeri domatesin böyle bir tatlı tadı var. Güzel.
Evet. Salkım domates var.
Salkım domates böyle daha sulu diğer domateslere göre. Ve büyük normal domates. Hani buna ne deniyorsa.
O salkım
Değil. Ya dur.
bir tane harbi büyük var, o yüzden diyorum.
Tamam. Ya şunlar falan işte normal daha domates domates olan domatesler. Etli etli oluyor. Hani daha çok kıvam verecek. O yüzden böyle 3 farklı domates kullanacağız. Ha, tabii ki çeri yoksa diğerlerinin oranını arttırabilirsiniz. Burada yaklaşık 1 kiloya yakın domates var.
Bir kiloya yakın domates var.
Tartarım, söylerim. Ve bir tane patlıcan olacak. Bunu da aynı şekilde fırınlayacağız. Fırını olabilecek en yüksek derecede ısıtıyorum. Bizde 250 derece. Tabii ne kadar 250 tartışılır.
Her videoda fırına da bok atmasan olmaz abi.
Kendine göre. Şerefsiz. Allah belanı versin. Acı nasıl bir fırınsın? Okey. Hamurun şöyle kıvamını göstereyim. Nasıl gözüküyor. Ya da buraya göstereyim. Bu kameraya da geleyim. Ne kadar yakınım.
Tam şu an geliyor.
Gördüğünüz gibi böyle dümdüz pürüzsüz bir şey oluştu. Ve parmağınızı şey yaptığınızda, soktuğunuzda o geri çıkıyor yavaş yavaş. İşte elastik bir hamur olduğu anlamına geliyor. Bunu streç filmle kaplayacağız. Hamuru strecin ortasına alıyoruz. Sonra hava almayacağı şekilde kapatıyoruz.
Şöyle. Bunu buzdolabına atacağız. Minimum yarım saat bekleyecek. Bir gün de bekleyebilir. Bunların hepsi yıkandı. Patlıcanı en son koyacağım. Domatesleri şöyle koyuyorum.
Sapını falan kesmeyeceğim.
Hayır. Ama sapını koymayacağım. Domatesleri koyduk. Patlıcanı da böyle koymayacağım. Şöyle ikiye ayırdık. Bu aşamada isterseniz böyle pastırma falan da hani şarküteri ürünleri de ekleyebilirsiniz. Hani fırınlandığında güzel olacağına inandığınız. Ama ben koymayacağım. Bu vegan, vejetaryen bir tarif oldu.
Sarımsak falan koymayacağım.
Koyacağım. Şöyle 3 diş sarımsak var. Bunları da direkt koyacağım. Kabuklarından ayrılacaklar çünkü pişince. Bir de bence çok güzel olacağı için 3 tane de böyle arpacık soğan koyacağım. Bunları şöyle üstlerine zeytinyağı gezdiriyoruz. Bunu dediğim gibi en yüksek derecede 30 ila 45 dakika arasında, yani yumuşayana kadar fırınlayacağız. 45 dakika sonra bu olacak. Yarım saat sonra hamuru çıkarıp açmaya başlayacağım. Hamur açılıp sonra pişmeye geçtiğinde zaten taze hamur olduğu için böyle bir 30 saniyede falan pişecek. Bu da tam ucu ucuna denk gelmiş olacak. Yarım saat oldu. Hamur dinlendi. Şöyle kıvamını göstereyim. Parmağınızı ittirdiğinizde geri çıkıyor. Elastik bir hamur. Hatta şöyle elastikliğini şöyle gösterebiliriz. Yoğururken ekstra un koymamaya çalışıyorduk. Şimdi açarken biraz unlamamız gerekiyor birbirine yapışmasın diye hamur. Hamuru tekte açabilirsiniz ama bu çok büyük olur. Ya burayı gerçekten kaplar. O yüzden minik parçalara ayırıp minik minik yaparsanız hem işiniz daha kolay olur, hem yerden tasarruf etmiş olursunuz.
Hem de daha ince açabilirsiniz.
Kenara alıyoruz.
Olabildiğince ince açacağız. Normalde burada makine olsaydı en kalından başlayıp yavaş yavaş en inceye doğru sürekli geçirecektik. Açıyoruz. Sonra katlayıp diğer tarafa 90 derece çevirip böyle böyle 4-5 kere katlayarak genişleteceğiz. Elastik bir hamur olduğu için biraz açması zor oluyor. Hamur oldu. Dediğim gibi böyle 4-5 kere katlayarak açtım. Makarna hamurunda şey muhabbeti vardır. Arkası gözükecek. Şöyle elimi görüyor olmanız gerekiyor. Ya da suratım belli oluyor mu?
Suratın belli olmuyor da elin çok net belli oluyor.
Evet.
Karagöz Hacivat gibi oluyor.
Aynen. Biraz daha inceltilebilir mi? Evet ama bu incelik bence iyi. Bunu nasıl keseceğim?
Calculating.
Bu kısa olur. Böyle keseceğim. Şu fazlasını alalım. Yapışmaması için yine biraz tuzladık diyorum. Unluyoruz. Şöyle katladık. Bir de artist bir hareket yapayım. Hop. Oba. <laughs> Çok oldu mu artist?
Oldu.
Neyse. Şimdi bir porsiyonluk açtım ve kestim. Burada tüm hamurun 3'te 1'i var. Gördüğünüz gibi hepsi şu üstünde yani ekmek fırını gibi oldu anasını satayım. Hepsi böyle çok güzel pişti. Hani hafif böyle acımsı tatlar da gelecek çünkü patlıcanın kabuğu falan da olacak. Bunların hepsini domateslerin kabuğunu almıyoruz. Çok sıcak. Ben çok yakacağım.
Kabuğunu değil sapını.
Evet. En son tepsideki şu sebzenin suyunu da ziyan etmiyoruz. Çünkü lezzeti de burada. Şimdi blenderdan bunu bir sos olana kadar çekeceğiz. Su kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra böyle bolca tuz atıyoruz.
O da seviniyor.
Evet, fokurdamaya başlıyor öyle falan diye.
Fokurdamaya başlıyor.
Makarnayı atmadan önce sosu tavaya alacağım. Tereyağı da eklemek istiyorum.
Çünkü neden eklemeyelim?
Çünkü lezzetli olacak. Bir de sosumuz biraz kıvamlı oldu. Onu
Bence yeter bir porsiyon.
evet, tereyağından göz kararı aldım. Yaklaşık bir 20 gram falan.
Çorba kaşığı.
Şöyle attım.
Göz kararı verirken gram söyleme ama bari göz kararı verirken.
Ya gözüm o kadar <laughs> karar verdi. Şöyle makarnayı yapışmaması için dağıtarak şöyle dağıtarak atıyoruz. Ve atar atmaz karıştırıyoruz.
Çünkü taze makarna.
Evet, yapışmaması gerekiyor. Şöyle içinizden bir 40 saniye tuttuğunuzda zaten pişmiş olacak.
Tereyağı eriyene kadar pişmiş olacak yani neredeyse.
Evet. Bunun nişastalı suyundan bir kepçe sosu alıyorum. Makarna tam pişmeden tavaya almanız gerekiyor. Çünkü burada da biraz pişecek. Hani o al dente kıvamına geldiğinde alırsanız, al dente'den hatta biraz önce almanız gerekiyor ki.
Çok pişmiş olur.
Tabii nasıl yemek istiyorsanız, al dente yemek istemiyorsanız. Tamam, bence makarna oldu. Yalnız gerçekten şimdiye kadar yaptığım en iyisi olmuş olabilir. Görüntü olarak en gerçek makarnaya benzeyen. Şöyle alıyoruz. Burada da biraz pişecek. Sosla makarna özdeşleşsin.
Bütünleşecek.
Evet. Yani şunu yapıyorum ama şu domates sosu üstüme gelse yanarım. Hatta iz var yani, bir kere domates sosuyla yaktım kendimi. Güzel olmuş. Şöyle. Tadacağız. Ya çok iyi gözüküyor. Ya şimdiye kadar yaptığım en iyisi oldu bu gerçekten.
Görüntü olarak şu anda daha büyük konuşma da.
Yani lezzet olarak da büyük ihtimalle oldu. Çünkü makarna güzel, sosunu da tattım güzel. Yani videoda çok iyi olması sevindirdi. Şöyle yaklaşıp.
Küçük parça al. Sıcak muhtemelen. Yanacaksın.
Evet. Yanalım be. Yanmayalım mı Bedri? Çok sıcak.
Çok iyi. Çok iyi.
Tamam onu ben yiyeyim, sen kendine yap kalanını.
Sana da tattırayım.
Tamam ben kalanını yiyeceğim zaten onu.
Olsun, tat bir yorum yap.
Evladım yanacağım, sıcak zaten. Ben tutayım, ben kendim yiyeyim.
O kadar değil, o kadar değil. Nasıl? Abartma, o kadar sıcak değil, yalan söylüyor yani.
Lan niye abartayım? Sanki kameranın önündeyim, manyağa bak.
Gidiyor odalarda dolaşıyor falan.
Birazcık tuzu az olmuş. Şimdi yerken tuz atacağım ama dışarıda yediğim makarnalardan zerre farkı varsa adım Bedrihan değil. Gerçekten söylüyorum. Bak sıfır abartı söylüyorum.
Bir de
Ve şu ana kadar dediğim gibi 10 kere falan makarna yaptı evde.
en iyisi.
Şu ana kadar yapamamış.
<laughs> Yok be. Şu var. Şimdi isim vermeyelim de. Gidiyoruz o İtalyan restoranlarında makarna.
Tamam onu ben yiyebilir miyim? Sen kendine yaparsın şuradan ya. Tokken uğraşmayacaksın, sonra ben aç kalacağım. <laughs>
Tamam. Önceden durduramam kendimi, çok iyi. Şimdi ama uğraşacağım bunları açmakla, biraz sıkıntı.
İşte ben niye durdurdum? Niye tabağı elinden aldım? Kendi aç olursa uğraşır. Kendi bunu yiyip doyarsa açmayacak onları.
Sana. Evet. Yaptığım en şekil yemek oldu sanırım bu.
Ve tekrar söylüyorum, şu ana kadar yaptıklarım makarna değilmiş.
Ya, tamam o kadar gömme de.
Çeşitli hamur parçalarıymış.
Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir de paylaşın ya. Allah rızası için paylaşın, insanlar görsün şunu.
Doğru söylüyor. Bence de paylaşın.
Evet.